Seydikemer Kaymakamlığı, Seydikemer Orman İşletme Müdürlüğü ve Seydikemer Belediyesi, yirmi bir yirmi altı Mart Orman Haftası ve yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü dolayısıyla, orman yangınlarına farkındalık oluşturması amacıyla, Ali Rıza Başarır Resim Sergisi düzenledi. Ressam ve heykeltıraş Ali Rıza Başarır'ın gelirini depremzedelere bağışladığı birbirinden güzel resimler büyük beğeni topladı. Resim sergisinin ardından yirmi bir yirmi altı Mart Orman Haftası ve yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Günü dolayısıyla Seydikemer Orman İşletme Müdürlüğü tarafından yaklaşık beş yüz adet ceviz, lavanta, badem fidanı dağıtıldı.
Seydikemer'in kıymetli değerlerinden bir tanesi Ali Rıza Bey. Orman yangınlarında resimler yapmıştı. Hem yanmış hali hem yanmamış haliyle. Tabii üstüne bir afet bu sene yaşamamız dolayısıyla da bu resimleri kendisinin büyük gönüllü olmasından dolayı satışını tamamen AFAD'a bağışladı. Biz o yüzden de kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Bu hafta Ormancılık ve Orman Haftası'nı kutluyoruz. Ali Rıza Başarır e, ressam olarak ilçemizde yaşamakta ve ilçemiz için bir değer. Bu haftaya özel olarak ormancılık ve orman e, haftasına özel resimlerini burada sergiliyor. Buradaki resimlerden e, satışından elde edilecek kazancın, paranın depremzedelere AFAD'ın hesaplarına gönderilmiştir.
Bilindiği gibi yirmi bir Mart Dünya Ormancılık Haftası olarak kutlanmakta. Bu vesileyle Sayın Belediye Başkanlığımız ve Kaymakamlığımız tarafından bize bir öneri gelmişti. yirmi bir Mart'ta bir resim sergisi düzenlenmesi konusunda. Bunu da Ali Rıza Bey sağ olsun ön ayak oldu. Böyle bir güzel eserler ortaya çıktı ve satışından da depremzedelere yardımcı olma gibi bir amaç oluştu.
Biz ilk önce orman haftasının hazırlıklarını yapıyorduk. Vali Bey'in talimatıyla ilk önce onları yapıyorduk. Arkadan deprem oldu. Sayın Kaymakamımın teklifiyle de bu resimlerin satışını depremzadelere bağışladık.